Örgü Şenliği YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlere bu iki rengimle harika bir örgü modelinin yapımını anlatmaya çalışacağım. Pembe ve bej tonunda iki rengim var. Tığ numaram da Tulip markasının 3 milimetrelik tığı arkadaşlar. Bununla öreceğim. Şimdi hazırsanız modelimizin yapımına geçelim. Şimdi öncelikle bir miktar zincir çekerek model anlatımına geçiyorum. Ben şöyle birazcık zincirimi çekeyim arkadaşlar. Kamera arkasında devamını çekip geliyorum. Evet hanımlar, şöyle birazcık zincirimi çektim. Şimdi modelime geçiyorum. Sizler de istediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Yapacağınız şeye göre değişir. Şimdi öncelikle bir tane zincir atladım. İkincisine battım. Sık iğnemi yaptım. Yanındakine batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum ve bir sonrakine batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Tam 3 tane yan yana sık iğne ile başladım. Bu 3 sık iğneyi unutmayın. Yani başlangıç için, kenar için 3 tane sık iğne olacak. Üzerine 11 tane zincir çekiyorum şimdi. 11'de olur, 12'de olur. Ben tam 11 tane zincirimi çekiyorum. Şimdi bu 11 zinciri bakın dibindeki bir sonraki zincire batıp sabitleyeceğim. Ve sabitledim. Bu birinci sık iğnem. Yanına batıyorum. İkinci sık iğnem. Yanına batıyorum. Üçüncü sık iğnem. Yanına batıyorum. Dördüncü sık iğnem. Şimdi 4 tane sık iğne yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. 11 zincirimi çektikten sonra bakın dibine değil yanındaki boş zincire batıyorum. Aynı yuvaya değil bir sonraki yuvaya sabitliyorum. Bu birinci sık iğnem. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Dördüncüsünü yapıyorum. Şimdi bakın 4 tane sık iğne yapınca üzerine yine 11 tane zincir çekiyorum. Bu 11 zincir eğer size çok sık geliyorsa, yani böyle geniş olmasını istiyorsanız 12-13 de yapabilirsiniz hanımlar. Daha sonra bu ilmekleri iç içe geçirip modelimizi kuracağız. Evet, sabitledim. Bir tane sık iğne ile sabitledim. Bakın bu şekilde bir görüntü olacak. Ben bunu sıra sonuna kadar bu şekilde devam edip hemen geliyorum. Evet hanımlar bakın 11 tane zincirimi çektim, sıra sonunda tekrardan son kısmı yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. 1, 2 ve 3. 3 tane sık iğnesi yaptım. Sıra sonunda olduğum için başta ve sonda 3 tane sık iğnesi yapıyorum. Ortalarda 4 sık iğnesiyle ilerliyoruz. Şimdi renk geçişimi yapıyorum. Diğer rengimi aldım. Pembe kullanacağım. Kaydırma yöntemiyle pembe ipimi geçirdim. Üzerine bir tane zincir çekiyorum ve diğer tarafına dönüyorum. Şimdi burada full sık iğne yapacağız sıra sonuna kadar. 3 tane sık iğnemi yapıyorum başa.
Üçüncüsünü yaptım. Bakın o 11 zinciri öne doğru, diğer tarafa doğru atıyorum. O böyle arkada kalacak hanımlar. Bir sonraki ilk gelen sık iğnenin içine giriyorum. Hiçbir şekilde sık iğne atlamayın. O zinciri arkaya doğru güzelce yerleştirin ki sık iğnelerde karışıklık olmasın. O dibindeki sık iğneyi sakın unutmayın. Orası unutulabiliyor, gözden kaçabiliyor. O zaman ilmeklerinizde eksilme olur. Devam ediyorum bakın. 4 tane sık iğnemi yapıyorum. Aradaki. Bakın o dibindeki sık iğneyi şu anda görüyorsunuz. Oraya da battım. Şimdi diğer tarafa atlıyorum ve böylece o 11 zincir ayrık bir şekilde değil, sık bir şekilde duruyor. Şimdi ben bunu sıranın sonuna kadar bu şekilde yapıp geliyorum. Şimdi hanımlar sıra sonuna doğru geldim. Bakın böyle devam ediyorum sık iğneleri yaparak. Birinci sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Bakın önden görünüşü de bu şekilde oluyor. Bu sırayı düzgün yaparsanız, sayılarda doğru yaparsanız bir sonraki sırada doğru sayılarla ilerlersiniz. O yüzden bu sıra çok önemli. Basit bir model arkadaşlar. Sadece sık iğnelere dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, kenara geldim. Bakın son iki tane kaldı. Onları da yapayım hızlıca. Şimdi sonuncu sık iğnemi yaptım hanımlar. Ön yüzüne geldim. Devam ediyorum. Bakın ikinci sıramı yapıyorum. Pembe ipimle ikinci sık iğne sıramı yapıyorum. Bu sıra full sık iğneleriyle sıra sonuna kadar gidiyor. Toplamda 3 sıra sık iğne yapacağız pembeyle. Bu ikinci sıram. Bunu da böyle sıra sonuna kadar yapayım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi bunu sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Şimdi hanımlar sıra sonuna kadar sık iğnemi yaptım. 2 sıra boyunca sık iğnesi yaptım. Şimdi 3. sıraya giriyorum. 3. sıramı da yaptıktan sonra diğer rengimle o zincirli kısımları kuracağız. Zincirli kısımları yapacağız. Bu sırayı da sıranın sonuna kadar ilerleyeyim. Sizler de yapın. 3 sıra pembe yaptıktan sonra görüşelim. Evet, şimdi 3 sıra boyunca pembe ipimle yaptım. Sıra başında bakın bir zincir çekip bunu uzatıyorum ve bırakıyorum. Sağ baştan diğer rengimi ilmeğe geçirip devam ediyorum. Şu en baştaki sık iğne olan yerden giriyorum bakın. Birinci sık iğne boşluğundan. Diğer rengimi aldım. Oradan kaydırıyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir kere daha batıp oradaki sık iğne yuvamı iyice belirgin etmiş oluyorum. Bakın önden de bu şekilde görünüyor. Aynı yere bir kere daha girelim. 1, Yanındaki yere batıyorum. 2, 3. 3 tane sık iğne yaptım. Ne yapıyorduk? 3 sık iğneden sonra 11 zincir çekiyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 zincirimi çektim. Bir sonraki sık iğne boşluğuna batıyorum. Dibine batmıyorum. 1. Bakın arada 4 tane olacak. Bu birinci sık iğnem. Önden de görünüşü bu şekilde. Arka taraftan devam ediyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum. 3, 4. 4 tane sık iğnemi yaptım. Yine 11 zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve devamında yanındaki yere sabitliyorum. Birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem. Sonra dördüncü yaptıktan sonra da 11 zincirimizi tekrar çekiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 11 tane zincir çekip şimdi burada bırakacağım ben. Modeli biraz daha büyütüp sizlere modelde büyüttükten sonra bu ilmekleri iç içe geçirip kapatma kısmında göstermek için gidiyorum. Evet hanımlar, modelimizin bakın tamamlanmış hali bu şekilde. Ben sağ baştan bir 5 sırayı iç içe geçirdim kendim kamera arkasında. Sonda kalan 2 sırayı da sizinle birlikte geçireceğim ve beraber kapatma işlemini uygulayacağız. Bakın şuradaki ilmeklerin çok fazla sıkı olmamasına dikkat edin. Eğer kasma yapıyorsa 11, 12, 13, 14 zincirin sayısını arttırabilirsiniz. Orada kasma olmazsa modeliniz çok şık ve rahat duracaktır. Ben de çok fazla bir kasma olmadı. Aslında 12 zincir yapsam da güzel olurmuş. Yani o zincirleri. Ama olsun, bu bir model anlatımı. Sizler elinizin ayarına göre ayarlayın. Şimdi iç içe geçirmeyi gösteriyorum. Bakın buradaki ilk ilmeği tuttum. Bir sonrakinden bu şekilde kaydırarak içinden geçiriyorum. Ve sıradaki ilmeğimi alacağım şimdi. Onu da içinden geçiriyorum. El yardımıyla da geçirebilirsiniz ama tığ ile daha güzel olur. Hatta kalın uçlu tığlarınız varsa onlarla daha rahat olur. Takılmaz. Bu şekilde yukarı doğru iç içe geçirerek desenimizi kuruyoruz hanımlar. Çok zevkli bu kısım gerçekten. Bakın bu şekilde kurduk. Bu kadar. Diğer arayı da yapalım isterseniz. Bakın ilkini tığıma geçirdim. Üsttekini alttakinden geçiriyorum. Devamında yine üsttekini alttakinden geçiriyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar ilerliyorum. Biraz toplanıyor gibi durabilir ama en sonunda ilmekleri tam olarak geçirdiğimizde ve sağa sola çekiştirdiğimizde örgümüzü ilmekler birbirine oturuyor. Şimdi bakın hepsini yaptım hanımlar. Ben size bu sıramda kapatmayı da göstereceğim ve videomuzu bitireceğiz. Bu şekilde desenimizi kurduk. Şimdi kapatmaya gelecek olursak.
Üstünde bakın 3 sıra sık iğne yaptım. 4. sırada kapatma yapıyorum. 3 sıra sık iğneden sonra 4. sırada sağdan sola giderken kapatma yapıyorum. Bakın başta 3 tanesini kapatmışım zaten. Diğer kalanıyla devam edelim. 2 tane sık iğnemi yapmışım ben. Üçüncüyü yapıyorum araya. Üçüncü yaptım. Bakın dördüncüye gelmeden dördüncüye batmıyorum. Önden ilmeği aldım. Bir de dördüncüye battım. Bu şekilde kapatmamı yapıyorum. Yani sık iğneli sıramı örerken öndeki o ilmekleri de alıyoruz. Bakın devamında aradaki sık iğnelerimi yapıyorum. Dördüncü sık iğneye geldiğimde ona batmadan önündeki 11 zincirli o ilmekleri de alıyorum. Hem ona hem pembe yere batıyorum. Bu şekilde kapattım. Yine yanındaki sık iğne yerine batıyorum. Bir sonrakine ve bir sonrakine. Dördüncüye geldiğimde öndeki ilmekten aldım. Bu kadar arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Ben şimdi sıra sonuna kadar yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin tamamlanmış hali bu şekilde, çok güzel, çok şık oldu. Bu tarz modellerde farklı farklı yapılanlar da var. Trabzanlı olanlar var. Yani böyle iç içe geçmiş zincir şeklinde farklı desenler de var. Hepsi birbirine benziyor aslında ama bu da farklı bir desendi. Benim çok hoşuma gitti. Çok beğenerek ördüm gerçekten. Bu desen ile çok güzel atkılar, bereler. Atkı olmaz ama bere çok güzel olur. Bakın şuradaki zincirleri çok fazla sıkı yapmayın. Onlar gevşek olursa çok güzel battaniyeler, yelekler de olur. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlemiş ve dinlemiş olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Modelimi beğendiyseniz bir tane beğeni butonuna basmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın hanımlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.